Son zamanlarda bazı kripto paraların anlamsız değerlemelere ulaştığına, tüm piyasalar düşerken milyar dolarlık yükselişlere şahit oluyoruz. Bu yüzden bu videoyu çekerek bilinmeyen bazı manipülasyon yöntemlerini açıklamayı istedim ve bu tip kripto paralara olan bakış açınızı değiştirmek istiyorum. Kriptoda ayrıcalıklı bilginin oldukça önemli olduğunu son zamanlarda yaşanan fiyat hareketlerinden anlayabiliyoruz. Movement Move, Mantra, OM gibi kripto paraların fiyat hareketlerine baktığımızda burada çok net bir insider trading döndüğünü anlayabiliyoruz. Bir günde %95 düştüler neredeyse. Peki bir bilgi asimetrisi olduğunu bu tip kripto paraların fiyatlanmalarından çıkarabildiğimizi görüyoruz. Kriptoyu bilgi asimetrisine göre bir piramit olarak görselleştirirsek sizce bu piramitte neler olurdu? Piramidin en tepesinde Binance, OKX gibi merkezi borsalar yer alırdı. En çok parayı kazanan ve en çok kullanıcıya sahip olan ve aynı zamanda projelerden başvuru alırken onlardan çok fazla bilgi talep eden tarafların olduğu borsalarda en fazla bilgiye onlar erişebiliyor. Dolayısıyla en çok insider bilgi de aslında borsalarda bulunuyor. Yani en çok ayrıcalıklı bilgiye de onlar erişmiş oluyor aslında. Bunun bir aşağısında piyasa yapıcılar olduğunu tahmin edebiliriz. Piyasa yapıcılar da proje ekipleriyle oldukça yakın çalışarak onların çeşitli geliştirmelerine destek oldukları için fiyatlama anlamında onların da ayrıcalıklı bilgiye sahip olduğunu görebiliyoruz. Üçüncü sıramızda VC'ler ve erken aşama yatırımcılarının olduğunu söyleyebiliriz. Çoğu zaman ekiplerle bir hayli yakından çalışan bu taraflar yine ayrıcalıklı bilgiye erişebilen şanslı azınlıktan oluyorlar. Fenomenleri ise bir sonraki katmana koyabiliriz. Bunun ana sebebi de aslında projelerin kendi tokenlerini şillemek için fenomenleri kullandığını düşündüğümüzde bazı ayrıcalıklı bilgiyi de onlarla paylaşmaları gerektiğini ve bu sayede de bu paylaşımların daha kolay olduğunu fenomenler tarafından biliyoruz, duyuyoruz. O yüzden sondan önceki bir katman olarak fenomenleri koyabiliriz. En sonda ise ne yazık ki her şeyden habersiz küçük yatırımcıların olduğunu söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Örnek olarak vermek gerekirse toplam arzının %10'u piyasaya sürülmüş olan bir projenin tam seyreltilmiş değerinin, yani FDV'sinin 10 milyar dolar olması bir takım manipülasyonlarla mümkün kılınabilir. %10'luk token arzını tek bir tarafta toplandığı senaryoda ve arzın kontrolünün de sağlandığı senaryoda bu 10 milyar dolara ulaşmak aslında çok da yüksek bir kapital gerektirmeden sağlanabiliyor. Ve bu manipülasyondan habersiz olan Küçük yatırımcılar projenin değerine bakıp bunun ne kadar iyi bir proje olduğunu ve bu projeye yatırım yapmasının gerektiğini düşünebilir. Gelin projelerin bu yöntemi nasıl net bir şekilde kullandıklarını açıklayayım. Birkaç aşamalı bir manipülasyon yönteminden bahsediyorum bu arada. Tek bir aşaması yok bunun. İlk olarak CoinMarketCap ve CoinGecko gibi veri sağlayıcıların verilerinin manipüle edilerek yapılmasını söyleyebilirim. Proje ekiplerinden bilgi alarak kripto paraları listeleyen bu bilgi sağlayıcıları buralarda bazı gösterilen arzlarda manipüle sağlanabiliyor. Örneğin bir ekip gerçek dolaşımdaki arzın bir hayli fazlasını CoinMarketCap'e ya da CoinGecko'ya bilgi sağlayarak girdiği için daha fazlasını göstererek kendi projesini çok daha değerli gösterebiliyor. FDV yani tam seyreltilmiş değere baktığınızda. Böylece on-chain taraftaki arz ile off-chain taraftaki arzda büyük bir fark oluşuyor ve bu da aslında projenin küçük yatırımcı tarafından daha değerli olmasını gösteriyor. Ama aslında gerçekte proje daha az değerli. Bu sadece manipülasyon yöntemlerine ilk örnek olarak söyleyebilirim. İkinci manipülasyon yöntemimiz ise çok yakından bildiğimiz airdrop yöntemleri. Airdroplarda yaşanan mağduriyetler olarak söyleyebilirim hatta. Direkt buna spesifik bir örnek vermek istiyorum. Movement, bu Move'la yazılan Layer 2, daha zincir aktif olmadan önce kendi airdrop sürecini başlatmıştı ve ya Ethereum'da ya testnet'te bu tokenları çekebileceğinizi söylemişti. Ama burada çok fazla problem yaşandı. Azalan airdrop miktarları, claim süresinin değişmesi, claim'in durdurulması gibi çok fazla problemli süreç yaşandı. Ve bu yüzden çok az zaman bırakıldı MOVE coin'ini claim etmek için. Bu sebeple de aslında yalnızca toplam vaat edilen airdrop'un %5'i claim edilmiş oldu. Ve böylece sadece 58 milyonluk MOVE piyasaya sürüldü. Komünitenin elinde sadece 58 milyonluk bir miktar kalmış oldu. Şimdi bunu düşündüğünüz zaman aslında bu tamamen arzı kontrol etmek için yapılmış olan bir süreç olduğunu düşünebiliriz. Arzın kısıtlanması sağlanmış oldu. Böylece bunun gibi pek çok farklı yöntem de var arzı kısıtlamak için. Son manipülasyon yöntemi ise en kötü olduğunu söyleyebilirim. OTC yani tezgah üstünden kilitli olan tokenlerin ya da kriptoların ucuza fonlara, aile şirketlerine ya da VC'lere satılıp buradan gelen parayla serbest piyasadan token alarak ya da kripto alarak bu fiyatlamayı yükseltmeye çalışma manipülasyonu söyleyebilirim. Yani düşündüğünüz zaman OM yani Mantra'nın tam olarak bu şekilde milyar dolarlık fiyatlamaya çıktığını görebiliyoruz. Ek olarak Mantra'nın CEO'su ise bu yöntemi kullandıklarını bir podcast'ta açıkladı.
Ve bu podcast'te dedi ki biz bu yöntemi fiyatı yükseltmek için kullanmıyoruz aslında diye bahsetti. Tabii yersen yani kilitli bir tokeni satıp bunun karşılığında para alıp ve bu kilitli varlığı bir şekilde serbest piyasadan token almak için kullanıyorsan bunun açık seçik ismi manipülasyondur. Bunun başka bir tanımı yoktur. Bu da normalde geleneksel piyasalarda yasaktır. Bu tip bir süreci yapman tamamen manipülasyona girer ve bu belki de manipülasyon yöntemlerinin gerçekten en kötüsüdür denebilir. Çünkü bunun sürdürülebilir bir yanı yok. Yani kilitli varlıkların bir şekilde biteceğini biliyoruz. Serbest piyasada dolaşımdaki kısmın artacağını biliyoruz. Sonuçta ekip tokenlerinin kısmı bir kadar yatırımcı gelecek. Projeye dahil olan başka tarafların tokenleri açılacak. O zaman ne olacak sorusunu kimse cevaplayamadığı için aslında bir günde %90'lık düşüşe şahit oluyoruz bu tip projelerin manipülasyonlarında. Yani özetle airdrop süreçlerinde yaşanan gariplikler, gerçekteki arz ile CoinMarketCap, CoinGecko'daki büyük farklılıklar ve bütün piyasalar düşerken inorganik bir şekilde yükselen fiyatlamalar dikkat edilmesi gereken manipülasyon yöntemlerinin başında geliyor. Sizlerden ricam bu tip projelerden uzak durmanız ve bu tip projelere yatırım yapmamanız olacaktır. Çünkü bu tip projeler sektörde bulunduğu sürece manipülasyonlar devam edecek ve bu manipülasyonlardan ötürü küçük yatırımcılar mağdur olmaya devam edecektir. O yüzden bu projelerin sonunu getirmemiz gerekiyor. Bu inorganik yükselişlere bir son verilmesi gerekiyor. Benden bu videoda bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.